Merhabalar arkadaşlar, günaydın günaydın. Ben de iyiyim hayatım, ben de iyiyim. Arkadaşlar köydeyim. Dün çıktım abi, köye geldim. Yozgatlıyım ben. Yani ne yazık ki mi desem bilmiyorum. Yozgatlılardan <laughs> hiç de yemek istemiyorum ama yok, köyümü seviyorum. Köyümü seviyorum yani. Köyüm güzel. Abi köy, bizim köy mahalle olmadı. Mahalle olmasını istediler. Mahalle olmadığı için çok şanslıyız. Çok güzel bir köy. Yani tam bir köy abi işte. Bizim de evimiz böyle dubleks bir müstakil bir ev işte. Dayım sağ olsun yaptırdı bize. Ağaçlarımız var burada. Şöyle burada elma ağacımız var. Bir sürü ağaç var abi. Daha ne olsun. Mis gibi mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Oh oh, çay da yanında.
Oh oh, çay da yanında.
Burası köy yolu, böyle girişi hatta. Bizim direkt ev girişte abi. Havası çok güzel. İçeride de kahvaltı hazırlıyor. Telaş var. Anlamadım neden yani. Dur ben bir tarlaya gireyim. Tarlaya girek beraber hadi.
Götürür mü şunları sen hanım?
Götüreyim.
Dayım var. Dayım iyiydi. İyi.
Yemekler hazırlanıyor.
Alacaksın böyle, tamam mı?
Oo ne güzel yapmış ya.
Normal şey alacaksın.
Pizza gibi yapmışsın.
Oğlum yani Feza Kaplani yapar.
Neyse arkadaşlar kahvaltıyı yapalım. Bugün size köyü gezdireyim biraz.
Güzel.
Arkadaşlar bugün köyde giriş yaptım.
Tamam.
Yemekleri yedik şimdi.
Tamam.
Çöp atmaya gidiyoruz. Yemekleri yedik, çöpe gidiyoruz ha. Güzel ama doğası ya bizim köyün ha. Yozgat cennet yani bence.
Isırıyor ama ısırıyor değil mi? Soğuk, soğuk ısırıyor.
Isırıyor, çok soğuk. İç Anadolu soğuk ya. Şu anda dediğim gibi işte İstanbul'da denize girersin ama burada çok soğuk ya burası.
Ne yaptın lan? Ha, o acıdır ha. O acı erik.
Yeah. Öyle abi kahvaltıyı yaptık. Keyif yapıyoruz biraz.
Sizde el sarması, yaprak, sigara veyahut da tütün sarma videosu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar elimizde bir tane George Carlios var. George Carlios ve oğulları. Ben turuncusunu kullanıyorum. Yani bu bir tık daha ağır. Bunun ağır olmayanları da var. Light olanları da var. Bir tane çarşaf. Ben organik çarşaf kullanıyorum bununla alakalı. Bu daha çok hoşuma gidiyor. Zıvan olarak OCB kullanıyorum. Şimdi öncelikle çarşafımıza saracağımız kadar sigarayı şurada çıkartıyoruz. Böyle bak. Serçe parmak önemli. Serçe parmağıyla ilk önce o kanala yatırıyorum böyle, tamam mı? Onun şeklini veriyorum. Hemen bu tarafa Eskiler zıvana der buna, tamam mı?
Zıvana.
Tabii bilirler. Ben bu tarafımla yapıyorum ama öteki tarafını da koyan yapanlar var. Şimdi buradaki püf nokta filtre. Filtreyi yuvarlamak. Yani burada aslında tütünü yuvarlamıyoruz. Tütünü çarşafı birbirine sürttürerek baştan sona baştan sona filtreyi yuvarlıyoruz burada. Buraya getiriyoruz. Filtreyi sıkıca tutuyoruz şuradan. Sonra bu tarafa doğru, bu tarafa doğru da içe doğru girmesini sağlıyoruz. Sonra zaten gerisi kolay. Filtreden hiç elimi bırakmıyorum. Farkında mısın? Bak, görüyor musun? Sonra en şekil yalama işini yapıyoruz.
Ucunda fazlalıklar var.
Kalsın. Onlar nimet.
<laughs> Onları içine tekrar mı atıyoruz?
Tabii onlar için
Bu tütünün fiyatı ne peki?
değişiyor aslında. 60'a var, 65'e var. 25 gram bu. 25 gramlık tütün. Böyle oluyor bak. Değil mi bak?
Şimdi ne?
Bak. Şimdi biz burayı dayımla can sularını verirken can sularını bunlar bu kadardı zaten böyle küçük saman suyuydu.
Aa.
Onu dayım ona göre ayarladı. Bak mesela renkleri görüyor musun?
Çok güzel olmuş renkleri ya.
Birisi açık, birisi koyu. Birisi açık, birisi koyu.
Ama arkada iki koyu var.
Yap.
Patladın. Başaramadın.
Nasıl başaramadım?
Arkada iki koyu var abi, olmadı bu iş. Ama zaten bir tane açık yok. Yok, bak açık.
Oğlum açıklar, koyular o kadardı. <laughs> Açığı ona göre verdik yani. Ne yapalım?
Bunlar niye böyle renkleri farklı peki?
Değişik, türleri değişik yani.
Güzel olmuş ama ya. Ne kadar güzeller.
Bunların özelliği ne biliyor musun Cihan? Bunlar dimdik büyüyor. Dimdik büyüyor. Tabi bunlar temele falan zarar vermiyor.
Ha.
Onu da oraya diktiniz bak öyle kalıyor. Yani orada yetişmez ama yani.
Bunlar değişik ya.
O tel örgüde <laughs> yetişen bir şey değil yani bu şeftali.
Kim dikmiş? Ha. <laughs> Televizyon yetişmiyormuş şeftali.
Hayır.
O zaman Sorgun'da görüşürüz mü diyeyim?
Sorgunda görüşürüz.
Sorgun'da görüşürüz arkadaşlar.
Dayımla sorgunda.
Arkadaşlar şimdi Sorgun'a doğru yola çıkacağız. Bir eksikler var, gedikler var. Biliyorsunuz köyde bulamıyoruz onları. Şimdi Sorgun'a doğru yoldayız abi. Gideceğiz. Yeah! Gangsta City, Sorgun. Arkadaşlar medeniyetin başkenti Sorgun'dayız. Cennetten bir parça gibi ya burası. Sorgun merkez abi.
Ne? Kanser falan mı?
Yes işte bak. Gangsta Ozan'dayım.
Efsane peynir.
Kral ya. Sorgun'da mıyız?
Sorgundayız kardeşim.
Benim gözlüğümü takıyorsun.
Ha, kıyaktayım. Ve biz
Kıyak dayımla geziyoruz aynen. Dayı nasılsın?
Sağ ol canım, sen de iyisiniz.
İyi sağ ol dayım.
Selam cemaat.
Cemaate. Arkadaşlar köye birkaç ihtiyaç var. Onları alacağız. Sorgun'da zaten neyi gezeyim abi ben? Sorgun'da da gezecek bir şey yok. Meydanı burası zaten. Bu kadar ya. Meydan var, başka bir şey yok. Bu yani, başka bir şey yok Sorgun'da. Keşke bir şeyler olsa da göstersem size. Giyim dünyası var, giyim dünyası. Cevizli baklava. Ya arkadaşlar o kadar üzüldüm ki şunlar sahteymiş ya. Bunlar sahteymiş ya.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Ben bunları gerçek sanıyordum hep ya. Lan var ya. Bizi hep kandırıyorlar ya. Sorgun'da gezmece. Sorgun'da deli eğlence. Yes. Sorgun merkez, adam olsun herkes.
Ha şura karşı.
Neresi ha?
Ya diyorum ki ben ya diyorum sorgunum mu değişti, karıştırdım mı?
açık da dayı zaten.
Şu köşe Ferda'nın kasabı.
<laughs>
Şuraya çekmek istedim dedim ben arabayı işte.
Arabayı mı?
He, yer olmasaydı bura.
Sıkıntı yok be dayı. Bak ekmekçi de vardı.
Ha, ünlü mamulleri diyor. Dayı belli aldığın bir yer var herhalde, oradan alıyorsun ekmeği öyle mi?
Hobbit alırım.
Abone olan lokum kampanyası. Çok güzel abi. Nasıl abi? Hı. Güzel oluyor daha güzel.
Yemeyeceğim lan, çok tatlı yedik ya.
Ne yediniz?
Yedik abi ya.
Ne yediniz tatlı?
Her yerde veriyorlar tatlı.
<laughs>
Biz yiyemedik baklava ya.
Hacı Bekir diyor ne?
Hacı Bekir abi oh. Ciğer gibi mi? Kılcıya temizlenmiş balık gibi. Bitiriyorlar. Ebem geliyor, bediriyor. <laughs> Abi biz en son ne yaptık? Sorgun'daydık. Sorgun'da alışveriş yaptık. Bu arada nasıl? Her yerdir her erkeğin kıyıcı bir kombini be. Kıyıcı kombin. Sorgun'daydık. Şimdi Sorgun'daki ihtiyaçları aldık geldik İstanbul. İstanbul ne lan? Yozgat'a geldik. Yozgat'a geldik. Tulum'a. Sonrasında
Aydın Kaplan'la.
<laughs> Abi arkadaşlar şimdi ya uyumuşum ya ben. Uyumuşum ya. Biz ne yaptık? Biz Tulum'a gittik. Alışveriş yaptık falan. Tulum'a gitmedik amına koyayım biz. Kafa kalmamış ya. Biz Sorgun'a gittik abi. Sorgun'da bir şeyler aldık. Tamam, Yozgat Sorgun'da. Köy için bir şeyler aldık. Gördünüz zaten. Sonra biz köye geldik geri. Köye gelmişiz işte, böyle akrabalar geldi bilmem ne muhabbet sohbet derken sızmışım ben ya. Kalktım bir yemek bir şeyler yedim. Şimdi aksiyon başlıyor arkadaşlar. Aksiyon başlıyor. Şimdi abim ne? Abi ne yapacağız? Dut silkeleyeceğiz. Çok heyecanlı bir an. Şimdi dutların hepsini silkeliyoruz abi. Bu dutlar olmuş.
İlk önce muşambamızı sereceğiz.
İlk önce muşamba sereceğiz. Biz bunu bir halledelim o zaman. Siz izleyin bizi.
Yanına geçiyorum ya.
Arkadaşlar akşam ettik. Abi çok fazla çekemiyorum.
İyi aynen aynen.
Çok fazla akraba geliyor. Şimdi adamların yüzüne de kamerayı tutmak istemiyorum ki.
Tamam sen seslen bana Pınar'ın oradan.
Yani zor.
Tamam.
Çekmek gerçekten zor.
Tamam hemen Can Baba'nın oradayım ya.
İnsanların yüzüne yüzüne kamera tutamıyorum abi. Ne yapayım akrabalarımız. Baksana bizim köy şu an biraz kalabalık gibi.
Hadi canım.
Aslında bu kadar kalabalık olmuyordu ama.
Ha yok be, Kolanlı'ya falan gittik oğlum işte sizin memlekete. Ne doğrusu ya işte Libas teyzenin.
Yani öyle.
Ha.
Şimdi kuzenimin yanına gideceğiz.
Şey değil mi işte Libas teyzenin memleketi değil mi lan orası?
Kuzenimle görüşeceğiz.
Evet.
Bayağıdır görmüyordum kendisini ama.
Yanlış bilmiyorum.
Bir gidelim bakalım.
Tamam hadi görüşürüz.
Taşak mı geçiyorsun herkesle?
Herkesine geçiyor.
Herkesle.
Herkesine.
Taşak geçiyorsun herkesle.
Aynen. Senin geçtiğini yiyor.
Mis gibi iş amına. Ben var ya bir taşak geçerim herhalde.
Ben de geçerim.
Vallahi herkese taşak geçiyorum.
Arap gel. Gel küçük küçük. Aço.
Selam. Ana. Oğlum benim Yozgat'ta fanlarım var lan.
Nerede lan? Karı mı?
Yozgat'ta. Karı tabii amına.
Yok be.
Vallahi.
Nerede lan? Bir onu gelir de bir iki bardak çay içerdik ya.
Yozgat'taki fanları getireyim mi? Ya oğlum.
Evet. Semaverimizi yaktık. Biraz sonra çay içerik herhalde da.
Oğlum bize boğuldun lan burada.
Ne zaman bilmiyorum.
Semaver yakacağım diye.
Temiz havada güzel olur duman. İçeriği temizler.
İçeriği mi temizler?
Oradan benim de fanlarıma sesleniyorum, beni bulsunlar.
<laughs>
Sorgun Eymir.
Sor. Sor.
Açık adres at sen oraya. Ben sorgundan alırım.
Sorgu ne mi?
Yaşar'ın soy ismi neydi? Katrancı mıydı?
Katrancı zahirecilik.
Katrancı. Aynen.
Oğlum internete yazsan da adamı görmüyor burada. Reklam yapıyor şimdi.
Tabii. Tabii.
Sorguna gelsene, ben oradan alırım kardeş.
<laughs> Aynen. Eymir'e kadar yormayalım.
He, burada bak acayip semaver yakıyor. Burada çek ortamını çek.
Ne yakıyorsun?
Semaver.
<laughs> Semaver. Bir de bir şey yastık bulmuş amına, içinden yakıp duruyor amına.
İçinde mi yakıyorlar oğlum? Ben ısınmalık sandım onu.
<laughs> İçinden yakıyor amına.
Abi bunun içinde belki 15 senelik kamış var.
Kamış.
Vardır. Vardır.
Yandı, gözü yandı.
Oğlum rüzgar nasıl esiyor la? Duman o yanına git.
O adam portatif oğlum.
Abi şimdi ben şimdi orada sikerim oğlum.
Ne yapıyorsun da nereye çekiyorsun?
Bunu buna koyduğum şuraya bir ara
La bırak çekme lan, boş ver kalsın öyle ya.
Abi rüzgardan çarpmamız lazım ki. Amına koyduk böyle temelli götürelim. Bu rüzgar bu nereden geliyor amına koyayım ya? Ne?
Ne yaptın oğlum? Herkesi yaktın ya. Dumana boğdun bizi lan.
Köyün içine doğru gitsin, bir şey olmaz.
<laughs> Semafer çayı mı?
Tamam bak şu anda iyi.
Semafer çayı mı?
Semaver çayı.
Böyle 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 kırmış buraları ha.
Ya bu yaktı ha burayı. Böyle böyle yıktı burayı ama.
<laughs> Yıkmış burayı böyle. Bura burayı yıkmış.
Düşmedi, şuraya sıkıştı kaldı.
<laughs> Değil mi?
Kim bizi arayacak?
He? Ahraza.
Valla.
Ahrazın fıttığı yedi. Münir götürdü, Münir çekti.
Arkadaşlar çok saçma video olduğunun farkındayım. <laughs> Yani ne olduğu belli değil abi. Evet, sunamadık hiç güzel bir şey. Ama yani köydeyim ve akrabalar var. Böyle bir video oldu, yapacak bir şey yok. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim abi. İyi ki varsınız. Hep birlikte büyüyeceğiz. Sizi seviyorum. Vamos. Abone olup takip şey yapmayı unutmayın ha. Abone olun bak.